Orada kucağa düştün öyle mi?
Büyük bir ihtimalle, çünkü o tartışmalar şöyle. 99'da emekli oldum. Sosyal Sigortalar Kurumu Genel Müdürlüğü'nden.
Başka ne öğrettiler?
Siyasete girdikten ve belli bir noktaya geldikten sonra hayat sizin hayatınız olmuyor aslında.
Seni bu darbeciliğe kim inandırdı?
Sayın Deniz Baykal bir gün aradı. Birlikte çalışabilir miyiz dedi. Ben de benim için onur olur dedim.
Sana yedirirler mi bunu?
Sayın Baykal'la buluştuk. Üyelik formumu doldurdum ve üye oldum. Ama ondan önce şöyle bir şey oldu. Benden Türkiye'de yolsuzluklar nasıl önlenir diye bir rapor istemişlerdi. Ben önce o raporu hazırlayıp partiye takdim etmiştim. Onun üzerine beni partiye davet ettiler.
Orada kucağa düştün öyle mi?
Büyük bir ihtimalle, çünkü o tartışmalar şöyle, toplumun çok dikkatini çekti. Güncel tartışmalardı aynı zamanda. Siyasetin kirlilikten arındırılması için de o tartışmalar çok değerliydi. Onu yaptık.
Siz herkesi bir şey satar zannedersiniz.
Genel başkanlık ise hiç aklımda yoktu. Zaten niyetim de yoktu genel başkanlığa. Fakat kader bizi buraya taşıdı.
Sen sahibi olacaksın da bu devlet dediğin nasıl bir şey olacak ben çok merak ettim. Sizin döneminiz bitti. Önce bunu kabul edeceksiniz. Bize, bu devletin asıl sahiplerine, millete.